Asıl ismi Hakan olan Mendebur Lemur, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisinden üç yaş küçük Harun adında bir kardeşi ve bir de ablası vardır. Kocaeli Üniversitesi'nde üniversite eğitimini tamamlamıştır. Mendebur Lemur olarak bilinen genç YouTuber Hakan, kendisine neden Lemur dendiğini ise şöyle açıklıyor. Gece benim için çok önemli. Geceler benim için huzurlu saatler demek ve gece yaşayıp gündüz uyumayı seviyorum. Latince anlamı gecenin ruhu olan lemurlar da geceleri aktif yaşamakla birlikte çok karış-, karmaşık saatlerde aktif olabiliyorlar. Bu da benim karakterimi fazlasıyla uyuyor ve bu yüzden Lemur ismini mahlas olarak aldım diye belirtiyor. Mendebur Lemur'un çektiği video serilerinin başında özellikle internet siteleri aracılığı ile yurt dışından satın aldığı ürünler geliyor. Yayıncının bir diğer dikkat çeken özelliği ise üç D yazıcı ile ürettiği ürünleri yayınlarında tanıtmasıdır. Karanlığı ve sessizliği çok seven Mendebur Lemur, odasında genellikle karanlıkta oturmayı tercih ediyor. O anki ruh halini hemen mimiklerine yansıtır ve ona baktığınız anda o anki ruh halini mimiklerinden çok iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Gerek çevresindekilere gerekse de kendisine istemsizce laf sokar, bunu kontrol edemediğini dile getiriyor. Bir şey almaya karar verdiyse onu mutlaka almaya çalışır. Yeter ki onu çok istesin. Küçükken sarışın olan Mendebur Lemur zamanla ten rengi koyulaşmış ve kumral ten rengine dönmüştür. Daha önce geçirmiş olduğu kazadan dolayı kurallara ne kadar dikkat ederse etsin kaza geçirebilme korkusundan dolayı araba kullanmaktan kesinlikle korkar ve nefret eder. Sık sık saç rengini değiştiren Mendebur Lemur son olarak mavi renkli saçlarıyla dikkat çekmeyi başarmıştır. Genç YouTuber Mendebur Lemur elli yedi kilo ağırlığında ve bir nokta yetmiş iki santim boyundadır. Son olarak Acun Ilıcalı'nın hazırladığı Exatlon Challenge iki bin on dokuz Türkiye yarışmacılarından birisi olmuştur. Mendebur Lemur adıyla yayın yaptığı YouTube kanalında Ekim iki bin yirmi bir itibariyle bir nokta altı milyon abonesi bulunmaktadır. yedi nokta dört milyon izlenme alan Gülmeme Challenge adlı videosu kanalında en çok izlenen videosudur. Ayrıca yine Mendebur Lemur adıyla yayın yaptığı bir Twitch hesabı da bulunmaktadır. Twitch'te yirmi beş bin takipçisi bulunuyor. Gündelik yaşamından karelere ve video arkası resimlere de yer verdiği Instagram sayfasında ise üç yüz yirmi altı bin takipçisi bulunmaktadır.